Arkadaşlar ben dedim diğer bölümde görüşürüz diye. Önceki dedim yani. Ee, bu video bittikten sonra direkt yeniden bir video çekeceğim. Merhaba arkadaşlar. Valorant dördüncü bölüm. Ee, bunu kaçta yüklüyorum bilmiyorum. Ee, ya, yarın falan ekleyebilirim işim olmazsa. Gören chat'e yazsın. Tamam kardeşim, gören chat'e yazacak. Allah'ım ya Rabbim, senin yüzünden öldüm mol ya. Ya niye atıyorsun ya? Bir şey yazmıştı. Ha. Ha, yazdı sandım ya. Sistemmiş. Ya oyunmuş. Abi hadi ya. Birisi girecek bence. Abi baksana. Beş kişiler. Kızlar güzel de Instagram'da beş kez bir odada istek varsa vodka vodka belluka vodka vodka belluka. Oğlum ne oluyor lan bana? Bir anda D C beş falan oldu mu? Hadi. Bu ne lan? Evet. Ne? Oğlum ben onu ya. Öldüm lan. Ha orada. Of hadi çok iyisin. Şurada adam var yani. Ha, tamam onu da öldürdüm. Oğlum beşe üç lan. Ne yeniyorlar şu an. Yaparsınız hadi lan. Base, A F K base. Patladı ve yendik soktuk. Eşeres minus kardeşim hadi. Bu sefer Phantom alayım, Guardian mı? Phantom mu, Guardian mı? O piti piti, karameli sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz sizi yendik, bitlendik, dik dik dik. Hamama gittik, temizlendik. Son dersimiz matematik. Guardian alalım. Yanında bir de Ghost gider, iyi gider. Sanki tatlı seçiyor zamanı. <laughs> Hmm. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbim, yapma şunu. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu arada sonucu görmeyenler için altı beş var. Arkadaşlar oda vlog gelmesini istiyorsanız buraya üç like. Um, Phantom aldım. Hadi beyler. Yazmış birisi. Bir şey yazayım mı? Bu arada alacağım. Üstüne bir de bir şerif gider. Evet. Tatlı seçiyoruz çünkü. O yüzden şerif almak önemli. Şerif iyi tatlıdır söyleyeyim yani. Guardian'ın yanında çok iyi diyor. Öneririm yani. Çok iyi.
Ben Ghost alacak param nasıl kalmadı? Elemanlar ortada. Ya şu Türkçe dil desteklemesi çok iyi ya. Lan. Orada orada. Abi arkaladılar beni ya. Sıkacağım. Ya yeter ya. Ben bu şu Valorant'ı bırak. Yani ya konuşamıyorum ya Türkçe. Neyse bu Valorant'ın bu arada Türkçe de, dil de, de Türkçe dil desteklemesi diyor ama bana Türkçe dil desteklemesi koymamışlar. Yes. Bu arada çok iyi olmuş yani. Valorant'ın. Eyvallah falan <laughs> diyor oğlum karakter. Yani öncesinde ilk başladığında şeyde bir şey alıyorsun ve adam eyvallah diyor. <laughs> Yani Türkçe dedim çok güzel olmuş. Önce söyleyeyim. Neyse devam edelim, evet. Şunu arkalayıp durmasın. Ama ben de az önce şimdi arkaladım adamı. Ne olacak o? Hmm, ama ben kendim arkalarsam iyi. Ama başkası arkalarsa ee, kötü. Evet hadi başlayalım. Tamam. Bam. Başladık. Önemli bu. Seviyorum ben bunu. Nasıl ses al? Buradan çıkamıyoruz ben. Niye deneyeyim ki? Şurada şurada malla. Ya abicim. Ghost da çok iyi bu. Neyse öldürdük. Tamam. Bir can yiyorsun var. Ulan oğlum iyi dedik. Adam karşı karşıya bir tane canını bile götürmedi. Biz deyince öyle oluyor. Biz kötüyüz değil mi? O iyi, o yüzden bize öyle. Evet. Ben kötüyüm orada gerçekten. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Geri zekalı. Mal. Spectre. Ne? Bıçak. Bıçakla saldırıyorsun. Mal.
Nasıl ya? Mal abi. Matkap. Pardon bu. Matkap. Yani P, üç tane P bile. Çok mal. Benim adım Benim adım Topik Baba Piro erken ben diğer Matkap P P Matkap ya adını söyleyemiyorum yani Valorant bile Türkçe konuşuyor, ben düzgün Türkçe konuşamıyorum ya. Ya evet. Şurada şurada kankacığım görüyorum. Ha, öldü mü? Ee, iki kişi geldi Reyna ile. Çok az biliyorum. Ya sinirlenmemek için kendimi zor tuttum orada. Yoksa bu bilgisayar görüyor musunuz? Şu anda böyle buralarında çatlat falan var. E, çat. Allah'ım ben konuşmayı unuttum galiba ya da Türkçe konuş. Ya, e, what's I, what, what the fuck man? Ne diyorum ama? Evet. Ama beni bozdu bu arada. Ben çok küfürleniyorum. Tipin. Evet. Açıl lan. Oh, oh, nasıl açtım? Şurada, şurada, şurada. Senin ben. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Çok sakiniz. Hmm. Yap hadi lütfen yap. Çok üşüdüm lan, klima açık değilmiş ya. Kaç lan bunun fanı? Fanı otuz ama. Hani yirmiymiş. Kaç dakika olmuş? Tamam daha var. Hmm. Ben direkt yaptığım anda direkt <laughs> şey yapabilirim. Ya bu sefer de on üç oldu ya. Hani. Anlamazsın ki o Spike önce kırmızılar almış. Evet öyle. Yaparsın. Şöyle.
S. S. Çerez. Ve mayonez. Hmm, Phantom aldım yanlışlıkla. Sat. Guardian. Ee, Bandit. Arkadaşlar uzun videolara nasıl efekt koyuluyor lütfen söyleyin. L T F. Hmm, hadi başlama başladı. Zaten burada. Bak öldürdüm seni. Öldürmem lazımdı ama işte mal oyun. Şurada pusam mı? Pusam ananı senin bak. Selo kim lan? Selo. Selo ben senin. Ya. Ben Selo'ya normalde Selahattin deniyor. Selahattin senin ben tam. Evet. Var bizim neyse. sekize sekiz ya. Keşke arkaya orada para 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 güldür. Yakıcı. Spectre al. Para pa para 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 pa hadi beyler az kaldı. İş inç alırız. Ee, normalde ben çok çete yazıyorum ama ım, videoyum yazamıyorum. Yani yazmıyorum. Doğru beyler. Ne, ne dedim lan ben? Dedim. Kaç kaç kaç. Oradan çık. Oh. Guardian yetiyordu. Frenzy alalım. Frenzy taramalı var. Bismillah. Yapın lan. Şuradan çıkacak, şuradan çıkacak, şuradan çıkacak. Ya oraya saklandı biliyoruz ya. Arkada mı? Arkada, arkada.
Abi nasıl öldürüyor ama ya? Bak adam skin'i alıyor bilerek. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Evet. Hmm. Banza. Banza hala bekliyor. Banza. Hadi. Abi adam kaldı. Bu ultisi basılmış. Şöyle. Hadi. Yes. Şimdi Spike git al. Kankacığım. Kanka Spike. Ha. Arkadaşlar galiba diğer videoyu da aynısını yapacağım. Yani Valorant beş gelecek. Yani bu yani bu tur bitene kadar yapacağız. Ya da burada da bitirebiliriz. Yok ya. Video bitince on sekiz lira oldu. Hadi. Dakika. Arkadaşlar bir dakikamız kaldı. Ha, durduracağım. Ee, şey gördüğümde açacağım. Arkadaşlar önemli yer olması lazım. Burası. Şurada.
Spike A'da düştü.
Hiç anlamadım ya. Şuradan gelecek. Biliyorum ben seni. Kanka ben şunları arkalayayım. Arkadaşlar bu arada kazandık. Yes. Arkadaşlar ultim doldu var. Arkadaşlar durdurdum. Az önce iki tane adamı vurdum. Ultiyi açtım. Ultiyle adam öldürdüm.